Nil?
Ne?
Bu ne? Yine geleceğim yazıyor.
Kim gelecek?
Ne, bunu kim yazmış olabilir? Ay. Bir dakika ya, ne oluyoruz ya? Perde oynuyor, birileri böyle bir şeyler yazmış. Ne oldu? Niye gülüyorsun? Bir şey mi var orada?
Ayağım, ayağım, ayağım.
Ne? Ayak. <laughs> Orada. Orada ayak. Ne yapıyorsunuz siz burada? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Burada, burada, burada ne yapıyorsunuz?
Ay Nil gel. Ya arkadaşlar ya.
Arkadaşlar e, şöyle bir şey var.
Nil sen çok akıllısın ya.
Şimdi Nil, arkadaşlar Nil bu konuyu biliyordu. E, perdenin arkasına saklanacaklarını da biliyordu. O yüzden Nil numarayı yutmadı ama annesi çok korktu.
Ya. Ya arkadaşlar ben böyle ne oluyoruz derken böyle bir
Ay.
Anne bir şey diyeceğim, parmak.
panik yaptım. Ben nasıl bağırdım en sonunda? Evet, ayak.
Anne, anne parmaklar kaydı.
Ya arkadaşlar ayaklarımı saklamaya çalıştım ama olmadı.
Bir, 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 bir orada
Bir şey almadık ama.
Tonton yanak.
Ama ben demiştim bir daha ben alsaydım o zaman demiştim.
Şit yanak.
Ay pardon ya. Çok sıra vardı da biz kendimizi aldık.
Hmm.
Siz kaldınız. İsterseniz siz de alın.
Yok sağ ol, teşekkür ederiz.
Ama ben acayip.
Gıcık gıcık.
Şey e, kızım hadi biz çıkalım odaya.
Tamam aynen ya.
Biz vazgeçtik, havuza girmeyeceğiz.
Niye? Niye girmiyorsunuz?
Ben girmek istemiyorum.
<laughs>
Ama beraber eğlenecektik.
Ama beraber bir şeyler de içecektik.
Ama çok sıra vardı, ne yapalım?
<laughs> Gitmiş. Sadece kendine bir şeyler almış geldi.
Ama arkadaşlar çok sıra vardı ya orada. İyi.
Sadece ee, gidelim biz.
İyi tamam gidin.
Ben çok gitmek istemiyorum zaten. Hadi kalkalım.
Anne aynen biz gidelim. Hemen hemen hızlı hızlı gidelim de şey olmasın.
İyi tamam.
Aynen.
İyi tamam o zaman.
Hadi haberleşiriz.
Kafasını da vurdu.
Ah yavrum.
Ah ah bileklerim acıdı.
Ay. Bakayım. Hepinize merhabalar arkadaşlar. Aşkın Ailesi kanalına hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyor musunuz Esra Games, Esra Oyunda. O da burada bu otelde birlikte geldik zaten. Arkadaşlar Esra'ya enfes bir kışkırtma yapacağım ama küçük dilini yutacak, küçük dilini. Arkadaşlar şimdi onlar bizim yan tarafımızdaki odada kalıyorlar. Şimdi gidelim onlara bir bakalım şu an ne yapıyorlar. Çünkü benim kışkırtmayı e, Esra'yı odadan çıkartarak başlamam lazım. O yüzden hadi onlara doğru gidiyoruz. Hadi bir Hadi gidelim de bir Esra Games'e merhaba diyelim birlikte. Hadi gidelim. Gidelim. Arkadaşlar şimdi bakalım Esra ne yapıyor? Gelebilir miyiz? Tamam.
Aa merhaba, merhaba arkadaşlar, merhaba.
Merhaba. Arkadaşlar bakın Esra Games.
Ben de buradayım arkadaşlar.
Evet bir merhaba diyelim dedik sana.
İyi yaptınız.
Aşağı mı iniyorsunuz?
Aşağı iniyoruz, biz havuza gireceğiz, siz de gelin.
Tamam hadi hep birlikte geçelim o zaman.
Tamam hadi, hadi gidelim o zaman. Hadi gidelim.
Nil, yani bikinin zaten burada. Hadi gidelim. O halde hep beraber havuza atlama keyfi yapalım mı?
Olur, olur.
Evet. Tamam, o zaman hep beraber havuza atlama keyfi yapıyoruz.
Çok güzel olur. Tamam. Ama önce bir bir şeyler içelim.
C.
Tamam, içelim, benim de boğazım kurudu.
C. Size C.
Çok sıcak.
Evet çok sıcak. Ay havuza girmeden bir şeyler mi içsek?
Tamam, ben o zaman değil, gel biz bir şeyler alalım.
Aynen. Ben su içeceğim.
Tamam, ben de içecek bir şeyler.
Su dur ya sen, ben alsaydım.
Yok yok, ben gideyim alayım.
İyi tamam sen al.
Nil'in nasıl içeceğini bilemez. Hadi gel kızım.
Tamam sen al o zaman.
Çantam burada.
Tamam. Tamam merak etme.
Tamam. Tamam, biz geliyoruz.
Tamam.
Sıcak dilim zaman.
Aşkım tamam. Arkadaşlar onlar bayağı uzaklaştı. Gel gel.
Nerede acaba?
Burada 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 burada.
Nerede ne?
Koyarken gördüm, dur. Dur bakayım. Bakayım. Aa.
Anahtarı yanına mı götürmüş yoksa?
Ay bilmiyorum ki.
Anne burada B M var.
Aa burada beyaz ya arkadaşlar, görememişim. Kapat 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 kapat. <laughs> Saklayayım.
Geldik.
Hoş geldiniz.
Ay size bir şey almadık ama.
Tonton yanan.
Ama ben demiştim bir daha ben alsaydım o zaman demiştim.
Işık yanan. <laughs>
Ay pardon ya. Çok sıra vardı da biz kendimizi aldık.
Hmm.
Siz kaldınız. İsterseniz siz de alın.
Yok sağ ol, teşekkür ederiz.
Tamam, ben acayip.
Gıcık gıcık.
Şey e, kızım hadi biz çıkalım odaya.
Tamam aynen ya.
Biz vazgeçtik, havuza girmeyeceğiz.
Niye? Niye girmiyorsunuz?
Ben girmek istemiyorum.
<laughs>
Ama beraber eğlenecektik.
Ama beraber bir şeyler içecektik.
Ama çok sıra vardı, ne yapalım?
<laughs> Gitmiş. Sadece kendine bir şeyler almış gelmiş.
Ama arkadaşlar çok sıra vardı ya orada.
Sadece kendine bir şeyler almış gelmiş.
Neyse biz zaten e, ben zaten istemiyorum çok.
Şey yapalım, e, gidelim biz.
İyi. İyi tamam, gidin.
Ben çok gitmek istemiyorum zaten. Hadi kalkalım.
Anne aynen biz gidelim. Hemen hemen hızlı hızlı gidelim de şey olmasın.
İyi tamam.
Aynen.
İyi tamam o zaman.
Hadi haberleşiriz.
<laughs> Kafasını da vurdu.
Ah yavrum.
Ah ah biliyorsun bacı.
Ay. Bakayım. Bakayım.
Ay küçük bir kaza oldu arkadaşlar. İyi misin?
Acıyor mu anneciğim?
Kafam buraya girdi.
Ay iyi ki kanamadı.
İyi, gözüne gelmemiş.
İyi ki.
Aa,
Acıyor mu?
Bakayım şuraya bakayım.
hafif acıyor.
Ay şimdi bir dakika anneciğim.
Bir bak.
Şurada bir kızarıklık var da öyle kanama falan yok.
Aman bir şey olmaz tamam.
Tamam hadi.
Tadına bakın.
Biz gidiyoruz.
Tamam. Hadi görüşürüz.
Tamam hadi görüşürüz. Nil gel anneciğimiz, biraz keyif yapalım. Havuza gireriz. Yani Nil de onlar da şimdi beraber ne güzel havuza girecektik, vazgeçtiler. Böyle de olmaz değil mi anneciğim?
O zaman yarın onları kışkırtma dedim.
Birlikte.
Ben için anne kalbimi dinle.
Bence de onlara kışkırtma çekelim. Evet, kalbin küçük yarın.
Siz de dinleyin.
Arkadaşlar, arkadaşlar yarın biz de onlara kışkırtma yapacağız. Nil güneş kremini aldın mı?
Anladım.
Niye almadın anneciğim, nasıl gireceğiz? Şimdi tekrar odaya gitmek zorundayız arkadaşlar. Güneş kremimizi alıp havuz keyfi. Hadi bakalım.
Arkadaşlar şimdi hemen odaya çıkıyoruz. Biliyorsunuz anahtar bizde.
Esrarengemiz hiçbir şey fark etmemeli.
Hiçbir şey fark etmeden hemen gidelim.
Ya hissetmemeli de.
Hemen gidiyoruz şimdi. Odaya girelim. Elimizde. Arkadaşlar bak öyle bir kışkırtma. Çabuk.
Çabuk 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 çabuk. Şurası, burası, şurası. Ay.
Aç.
Gel.
Aç, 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 aç.
Çabuk aç. Gelin gelin gelin. Arkadaşlar burası Esra'nın odası. Şimdi biz bu odada e, bir şeyler yapalım. Ne yapsak acaba? E, korkacağı bir şey olması lazım ki böyle ne oluyor ya desin böyle.
Aa,
Buldum arkadaşlar. Şimdi gelin aynaya yazı yazacağız. Aynaya. Şimdi e, aynaya yazı yazacağız. Gelin. Sonra da saklanmamız lazım, tamam mı? Gel bakalım. Gel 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 gel. Bunu görünce Esra korkmaması imkansız. Ay!
kalemi kırdım.
Şöyle. Şuraya.
Yine geleceğim yaz.
Yine geleceğim yazacağız.
Ay. Şey yapalım. Birkaç şeyin yerini değiştirelim.
Bir dakika. Arkadaşlar ya dur, Esra'nın kalemiyle yazalım. Bunun ucu çıkmıyor. Ha.
Yine geleceğim.
Yine.
Eşyaların yerini değiştirelim ki önce bir korksun. Öyle bir şey olsun.
Yine.
Bir dakika.
Geleceğim. Kameraman belli oldu mu?
Oldu oldu.
Oldu mu? Tamamdır.
Belli, belli oluyor.
Tamam arkadaşlar. Şimdi biz saklanalım. Perdenin arkasına saklanalım. Saklanalım.
Yerleri değiştirelim. Böyle
Kameraman sen de gel.
Yani bir güneş kremini unuttuk.
Anne yenenleri
Aa, Nil kapı açık.
boş ver.
Kapıyı niye açık? Kapıyı da açık unutmuşuz ya.
Anahtar burada.
Aa, babam mı bıraktı acaba? Gir gir.
Evet.
Bir güneş.
Anne, perde neden öyle bu diyor?
Bir şey yok perde kızım. Camdan rüzgar geliyordur. Güneş kremi.
Anne cam kapalı.
Evet cam kapalı. Klima mı açık? Ha, klima açık.
Yok.
Nil güneş kremini bulmamız lazım.
Üf! Ben nerede olduğunu biliyorum.
Nil, normal bundan bahsetmiyorum. Vücudumuza sıktığımızı diyorum. Nasıl gireceğiz?
Ay. Anne.
Nil.
Ne?
Bu ne? Yine geleceğim yazıyor.
Kim gelecek?
Ne, bunu kim yazmış olabilir? Ay. Bir dakika ya, ne oluyoruz ya? Perde oynuyor, birileri böyle bir şeyler yazmış. Ne oldu? Niye gülüyorsun? Bir şey mi var orada?
Ayağım, ayağım, ayağım.
Ne? Ayak. <laughs> Orada. Orada ayak.
Ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz siz? Burada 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 ne yapıyorsunuz?
Ay Nil gel. Ya arkadaşlar ya.
Arkadaşlar e, şöyle bir şey var.
Nil sen çok akıllısın ya.
Şimdi Nil arkadaşlar Nil bu konuyu biliyordu. E, perdenin arkasına saklanacaklarını da biliyordu. O yüzden Nil numara yapmadı ama annesi çok korktu.
Ya. Ya arkadaşlar ben böyle ne oluyoruz derken böyle bir
Ay.
Anne bir şey diyeceğim parmak.
panik yaptım. Ben nasıl bağırdım en sonunda? Evet ayak.
Anne, anne parmaklar kaydı.
Ya arkadaşlar ayaklarımı saklamaya çalıştım ama olmadı.
Bir, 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 bir orada bir, bir orada durun bakalım nasıl gözüküyorsunuz.
Bir de ben seni bekledim. Sen gelirsin diye hani burada şey yaparız diye.
Çok komiktiniz ya ayak.
Nil Nil kurguyu biliyordu. Nil'in haberi vardı.
İşbirlikçi!
Evet, Nil'in haberi
Ya
İşbirlikçi
vardı.
arkadaşlar.
seni.
Nil annesini kandırdı bu arada.
Ne bana ne sen bana kışkırtmalar mı yapıyorsun ha işbirlikçi? Ya çok komikti ama ayaklarınız gerçekten de çok komik de yani.
Ya arkadaşlar ya evet. Arkadaşlar Esoş'um sağ olsun
Nil. Niloş.
Bir saniye.
çok tepki göstermedi yani çok şey yapmadı Allah'tan. Ben böyle şeyler yaparken aslında biraz çekiniyorum ama olsun yine de.
Hiç çekinmeydin.
Anne iki tane ayak gördüm.
Arkadaşlar biz e, Esra ile birlikte Esra Oyunda ve Esra Games biliyorsunuz. Biz daha birlikte birçok video çekeceğiz. Eğer siz de çekmemizi istediğiniz bir kışkırtma ya da yarışma varsa lütfen yorumlarda yazın. Hep birlikte yapalım arkadaşlar şimdilik. Hoşçakalın, hepinizi öpüyoruz.
Hoşçakalın. Hoşçakalın.
Görüşürüz.
İki.